Yani bu akıl herkesin malum kendince kendisinde var olduğu söyledi, var olduğunu söyledi. Ama tarih boyunca Aristo'dan bugüne kadar herkesin tarif etmeye çalıştığı ama bir türlü bir tarifte bir tarifte sabitlenemediği, tecelliyatı, tesiri belli olan ama mahiyeti eski dilde muğlak dediğimiz, yani mahiyetinin ne olduğunu tam olarak anlaşılamayan, mahiyeti nedir anlaşılmıyor. Şimdi burada bütün herkese sorsak, herkese akıllı mısın desek, herkes akıllıyım diyecek. Ben de dahil. Ve hepimize deseler ki, yani akıllı olduğunun delili ne? Herkes kendince bir delil söyleyecek. Ama aklın mahiyeti nedir? Nerede durur? Durduğu, durduğu yer neresidir? Bunu sorduğumuzda bütün herkesten, bunu felsefeciler dahil, bütün herkesten farklı cevap gelecek. Akılla alakalı.